TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Call of Duty Warzone'la yine sizlerle birlikteyiz. Bugün şu anda bu videomuzu çekerken altı yüz aboneye sahibiz. Darısı bin aboneye diyelim. Ve arkadaşlar bütün oyunları tabii ki de kazanamıyoruz ama keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmak istedik. Bu arada tekrar hatırlatayım, PlayStation kullanan arkadaşlarımız bizi PlayStation'dan arkadaş olarak ekleyebilirler ve beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ee, hepinize saygılar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Keyifli bir video olmasını diliyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Ölene kadar aşık olamazsın.
On my way.
Birisi çıkar onu anlayamazsın. Bana gidelim bana olamazsın.
Nerede pusucu duvar? Gelen var mı? Yok.
All right, lads, let's get it done.
Ben aldım. Araba var solda.
Aa bak şu an itfaiyedeler galiba.
İtfaiyedeler galiba.
Aynen geliyorlar onlar, bana geliyorlar. Bakayım. Yo, ha indiler.
İtfaiye basalım. Gel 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 itfaiye basalım.
Şurada soldan indi abi biri. Gel soldan gidelim. Bakayım. İki kişi gözüküyor. Biri kapı açıldı abi. Barış abi dikkat et. Geliyorum. Aa önümüzde. Biri daha var. Çok iyi.
Watch your back.
Ama çok iyi ya.
Got your six.
Aynen. Elinize sağlık beyler. İstiyorsanız gidebiliriz.
Basalım mı? Hadi basalım.
Hadi abi bakalım ya araya. <laughs>
Bas bas paraları Leyla'ya.
Bitecek birazdan. Bitti.
Evin içindeler onlar.
O civarda bir yerdelerdi. Aynen öyle bir şey olabilir. Heartbeat'le bakacağım ben şimdi.
Aynen evin içindeler.
Üçlü orada. Sol çapraz. Ha, aynen.
Mark the target.
Biri ayrı biri İnci de. Biri bitti. İki kişi daha var içeride. O kapının içerisinde.
Arkalayacağım ben onu.
Kapıyı kapattı.
Murat abi dikkat et. İkisi de dip tepede duruyor. Barış abi.
Burada burada burada. Ya aldım hepsini.
Tamam. Ben de aynen.
Ulan nasıl bir hırs yapmışım.
Vay.
Bak bak bak.
İbnelere bak, burada yelek şeyi açmışlar.
Bir drop. Aa, şurada store'a gidelim.
Vendor marked.
Bakıyorum ben adam var mı? Şu an store tarafı temiz gözüküyor. Heartbeat'le.
Gidelim oraya o zaman.
Ben niye böyle oluyor?
Got a loadout drop inbound.
Bir dakika şuradaki kapıyı kapatalım.
Görünürde adam yok.
Parayı atayım mı? Bir şey alacaksınız mı? Şuraya atıyorum Arda.
Ee, o, tamam.
Stacks of cash here.
Murat abi at.
Aa adamlar geldi.
Biri daha var, biri daha var. Bir bakmam lazım.
Tamam gitti.
Peki. Team Up mı?
Aha.
Eline sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak çok değişik başladım ha oyuna. Gerçekten bak.
Allah bakalım. Paşa abi ya bizi valla.
Maşallah nazar değmesin.
Öyle aynen öyle.
Is inbound. Marking new safe zone.
Tamam burası.
Çıkamadık lan. Duvar ne kadar yüksek.
Yandan.
Başaramadık.
Drop'a adam geliyor, drop'a adam geliyor. Haberiniz olsun. Tam drop tarafında. Adam var. Kapı. otuz üç nokta dört metre.
Kaçıyor.
Sol tarafta
Tamam gitti o.
Evet. Tamam, çok güzel.
Ama Team Wipe değil ha. O yaşayan var onun arkadaşlarından.
Şu an etraf temiz gözüküyor.
Ben de alayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Aa sep gel gel buraya indiler.
Abi evet evet gördüm.
O bayıldı.
Orada da. Şunun arkasında.
Moving.
İki kişi ha.
Bayıldığında vurdum.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum, bakıyorum. Murat abi dikkatli bas.
Bunun buralardaydı. Bu taraflardaydı, solda. E burada tepemizde görünüyor. Ulan buradaymış.
Nerede bu?
İşaretledim.
Ha tamam, ben, ben vurmadan Barış abi hallettim.
I got you, bud.
Ulan geçtiğimiz yerdeki adamı görmedik.
Aa, oraya sonradan geldi bence.
Aynen, ben de sola doğru bakıyordum ya. Aşağıda geldi.
Çünkü biz oradan geçtik ya Murat abi, bize de sıkmadı o adam.
Hayır orada orada başlattı. Orada görev yapıyor.
Basalım mı onları? Basalım mı? Aa, e, e, yukarıdalar mı ama acaba?
E, yukarıda olan, olmadıklarını zannetmiyorum. Çünkü aşağıdan çıkıyor sarı nokta.
O zaman basalım hadi.
İstiyorsanız basalım. Tamam. U A V basabilirim. Yaptılar ama. Ay aşağıdalar. Barış abi.
Boşluktalar değil mi?
Aynen boşluktalar.
Şuradan girelim.
Önümüzde tamam okey.
S M G located. Stay sharp.
Aa, adam yanımızda.
Enemy.
İncir o.
Come on.
Murat abi çabuk gelmen lazım.
Gel.
Siz, siz basın adamlara.
Biri daha incir. İki incir var. Tamam ikisi öldü, bir kişi kaldı.
Gas is moving in. New safe zone located.
Never say die.
Ghost da görmüyorum. Burada bir yerde ama. Herhalde yani bilmiyorum.
Ben çekerim şimdi onu, bulurum.
Gaz maskemiz yoksa şurada var.
Mark some gear.
Belki iki kişilerdir ya. Bilemiyoruz ki.
Sepete doğru bir gidelim. Sepete gitmesin o onları kaldırmaya.
Gidebilir.
Ölürse falan filan diye. Ulan adam beni kamyonun içinde nasıl vurdu ya?
Heartbeat'te gözük.
Kamyonun arasında kaldım ben. Oradan vurdu ha. Dedim vuramaz ama.
Burada yok kimse. Gidelim ya. Burası çok sakat abi. Burada ölebiliriz çünkü. Görevi alalım biz. Yok çünkü.
Hadi gidelim.
Belki alanı kötü verdi ya.
In. Relocating the safe zone.
Oo şurada çatışma var. Şeyin altında var adam.
Moving.
Çok
Bir şey...
Scratch that.
kötü oldu alan ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Alt kata inin.
On the move.
Tamam.
Alt kata inin. Biz şimdi avantajlı konuma geçmemiz lazım.
Evet.
Arkamıza bir bakalım.
Aynen.
Şu dağın sağından yukarı çıkalım. Şuradan.
O, uyarım.
Relocating.
Uyarım tamam. Mavidekiler biraz sıkıntı yaratacak bize. Aa önümüzde adam var. İndir abi. Eyvallah.
Gitti o.
Direkt ölmedi ama.
Aynen bayıldı. Belki de kendi kaldı.
Sağdan başka biri gelebilir. Ona da dikkat edelim.
Şuradan çıkalım.
Relocating.
Tamam. Kurşunu varsa bir alalım ya. Bende de kurşun var yok.
Gas is closing in.
Yok. Alan geliyor bakalım. Şimdi sepetin arkasında adam var T V station üstünde falan. Biz otların arasında yatabiliriz aslında. Herkes ghost değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
T V'nin arkasında şeydeler.
Bize mavi zorluk çıkartır çıkartsa. Maviye dikkat edelim. Nereye yatacağız ki tam?
Burada yatacak yer de yok anasını.
Allah.
Bir tane daha basayım ben.
Heading this way.
U A V entering the A O.
Ha mavi, mavi de adam var ya. Ben şöyle çalıkların arasında yattım. Gözüküyor muyum arkandan? Ay şurada biri var.
Hostile.
O onlara bassın bakalım ne olacak.
Heading this way.
Tamam mavi.
Gas is inbound. Marking
Tamam burada
Ha o mavi de çünkü.
new safe zone.
bekleyelim abi. Alan, alanla gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Bence sağlı gelin, sağlı alana sıfır, öbür tarafa gidelim
Only ten are left.
Tamam.
sepetin oradan.
Tamam tamam okey okey.
Sağ tarafa dikkat edin, alana sıfır.
Önümüzde adam vardı ama dikkat.
Be advised, U A V is bingo fuel.
O soldan biri beni dinliyor.
R T B for resupply.
Tamam. Mavi de mi abi?
Mavi sanırım.
Tamam.
Bu önümüzdeki küçük kulübede birileri vardı.
Evet. Bir de maskemiz var. Sıkıntı yok. Devam. Kulübeye mi zorluyoruz abi?
Yo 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 burası iyi. Adam geldi. Gitti. Team out. Tek kişiymiş. Siz mi bomba atıyorsunuz?
Ben attım bombayı şöyle bir. Ben attım ben. Mavinin çatısı adam var.
Gördüm.
Zırhını kırdım onun. Tam yakın odaklanalım.
O da inecek, o da inecek. Biz yukarıdayız, biz avantajlıyız. Biz iyiyiz.
Aynen.
Yelek bas.
Sağ.
Çatıda adam hala. Vurdum birazcık da.
Çatıya bak, çatıya odaklanmayın. Aşağılardan da bizi basabilirler.
Enemy U A V overhead.
Tamam tamam aynen. Barış abi sol sende, orta bende, Murat abi de sağlı baksın tamamdır.
Tamam. Tamam, ben bu taraftayım.
Tamam.
Oo, oy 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 oy. Burada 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 burada. Ya adam taşın otlara yatmış ya.
Nerede?
Bak işaretledim. Vurun onu be.
Çıkıyor biri.
Aldım onu. Team White.
Solda biri daha var. Murat abi orada biri daha var.
Başka biri o zaman. Bu takım başka biri.
Hayır hayır başka biri daha var yani.
Murat abi, Murat abi
Aha.
Koşarken gördüm.
gel gel. Murat abi gel.
Murat abi Arda'nın yanına gel.
İki takım var, beş kişi, onlar üç kişi Murat abi.
Ya o.
Aa gördüler bir dakika. Şu taraftan sıktım ona. Abi zırh basıyorum bir dakika dur. Murat abi.
Arda çabuk yukarıdan vur onları. Al şu maçı. Alın şu maçı.
E snipe geliyor.
Aa Murat abi gitti. Bravo Arda, bitir bitir. Hayır be.
Ya şurada solda da var.
Hayır be.
Adam var.
Ya ikinci olduk ya. Ya. Bugün belki kazanamadık ama yine de keyif aldığımız bir oyun oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese saygılar, sevgiler. Kendinize dikkat edin.